Bırak bırak.
Tamam.
Aha bak bak. Bak bak bak.
Ortada fare dolanıyor lan. Fare fare. Fare dolanıyor ortada. At.
Bak bak.
Bana değme.
Anne.
Çekil oğlum o çekil ezecekler ayağını.
Ulan.
Bak ayağını ayağını ezecekler. Çekil. Çık şuraya otur.
Aha.
Patlar ha.
gidiyor gidiyor gidiyor.
Gene gidiyor lan. Al koy.
Ne lan oraya atılır mı?
Al.
Ay, ay kolu.
Bak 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 bak. Bak bak.
Ay. Ay kolu.
Ozan şam ağacımızı yaksana.
Çam ağacı değil o çam ağacı.
Ozan şam ağacı yak da videoda güzel çıksın.
Ya orada yer yok ki.
Çıkar birini ya. Ya çıkar ya birini.
Hepsi o hepsi.
Yorulmadın mı Selim?
Esiye kalk şunun boku çıkacak ortada kalk.
Şöyle abi.
Tamam bekle. Ağzı bu.
Ne yapıyorlar annem? Ne yapıyorlar oğlum?
Hani şunu bağlayayım ya.
Ver ya ben bağlayayım ya.
Al o zaman bağla. Şu kadar yeter. Daha iyi olur.
Niye bağlayamadın?
Ne bileyim.
Bece beceriksizsin demiyor da abisi kapatalım.
He he he.
Ee, ay.
Oğlum elim kaldı lan.
Ama ne istiyorsa istiyorsa kalkıp gidin. Aman suyu içmedim.
Sen içmedin ben içeceğim onu.
Ama ben seni bekleyeceğim içmedim içeydim.
Ay paşası kurban olsun kurban.
Elim, elim kaldı ya.
Allah büyüksün yani.
Ha, ne oldu o zaman? O zaman çok becerikli çıktın abi.
Yapacağız oğlum.
Ne oldu?
Dur lan.
Ne?
Hadi getireceğim ya.
Ese değiştirir misin bunun bezini?
Bak hele şuranın alt şeyi lambası da yanıyor.
Lan.
Ne oldu o zaman? Senden organizasyoncu olmaz o zaman.
Yo ya ben kaç tane balon yaptım biliyor musun sen?
Ne zaman yaptın? Ne zaman?
Yazın düğünde.